Gerçek kimliğimi gizlemek basit bir tedbirdi. Başlangıçta yani. Haftada bir iki saat gelip dersimi verecektim ve kim olduğumun bir önemi yoktu.
Gerçeği bilseydik bir iki saat değil, hiç gelemezdiniz.
Tedbir almanın sebebi buydu zaten.
Bizi aylarca kandırdınız. Ama güzel kelimeleriniz buna kılıf uydurmaya yetmiyor.
Hayır, demek istediğim geçici bir işti benim için. Hapisten çıkmıştım ve hiç param yoktu. Kimseyi kandırmak değil de niyetim. Sadece ayakta kalmaya çalışıyorum. Hala da öyle yapıyorum zaten. Tabii bütün bunlar herkesi kandırdığım gerçeğini değiştirmez tabii. Ama çok kez söylemek istedim. Nasıl söylenir bilemedim, bulamadım. Hep sorulardan kaçtım. Bir şeyleri ima etmeye çalıştım ama...
Şu kara kutu meselesi değil mi?
Hı hı. İçindekilerden hoşlanmayacağını söylemiştim sana.
İçinde atom bombası varmış çünkü. Artık bunu düşünmek istemiyorum. Hatta bu konuyu düşünmekten nefret ediyorum. Ama aklımı oynatacağım sonunda. Anlamıyorum çünkü. Sen nasıl, nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Nasıl yaptın? Doğru bir soru kalıbı değil. Yaptın mı? Bu daha doğru. Yani gözlerimin içine bakıp Azem sen böyle bir şey yaptın mı dersen işte bu bir sorudur.
Ben bir daha senin gözlerinin içine bakmayacağım.